İki damla gözyaşı akıt gözlerinden, rahmet deryasına dal, dal deli gönül. Rahmet deryasına dal, dal deli gönül. İki damla gözyaşı eritir dağ taşı, var aşkın eline var deli gönül. Var aşkın eline var deli gönül. İki damla gözyaşı serinletir ruhları, cehenneme bir duvar ör deli gönül. Cehenneme bir duvar ör deli gönül. İki damla gözyaşı aydınlatır karanlığı, kalbini karartma, aç deli gönül. Kalbini karartma, aç deli gönül. İki damla gözyaşı müminlerin ilacı, terk etme hiç duayı, dua et deli gönül. Terk etme hiç duayı, dua et deli gönül. İki damla gözyaşı müminlerin duası, kapatma ellerini, aç deli gönül. Kapatma ellerini, aç deli gönül.